Bölüm 1075 Labo Katmanı Ölüm Oyunu'nun incelemesine hoş geldiniz tayfa. Askerde olmamdan kaynaklı 6 aydır mangayı okuyamıyorum. 6 ayda biriken manga sayısı ise 18 sayıydı. Bu 18 sayıda mangada çok fazla olay olmuş ve bu olaylardan beni en çok etkileyen ise şunlardı. Karasakal'ın Pudingi, Coby'i kaçırması ve Law ile dövüşmesi akabinde ise Garp'ın arı kovanına doğru yola çıkması. Imsama'nın Sabo'nun bulunduğu adayı infilak etmesi ki Sabo'nun halen yaşadığını düşünüyorum. Vegapunk'ın görülmesi, Dünya hükümetinin Vegapunk'ı imha etmek için CP0'yu yollaması ve CP0'nun ardından ise bir Gorosei ile Kizaru'nun gelmiş olması, Luffy ile Zoro'nun Lucci ve Kaku ile dövüşmeleri, Kuma'nın trajedik geçmişi ve kendini kontrol edilemez şekilde Marijo'ya gelmesi, Serapimler denilen eski savaş lordlarının genlerinden yapılmış yok edicilerin ortaya çıkması. Tüm bunlarla birlikte henüz hakim olamadığım birçok olay meydana gelmiş. Manganın sayılarını inceledikçe tüm bu olaylara detaylıca gireceğim. Gelelim 1075'e. Kapak hikayesinde Germa 66'nın soğukkanlı yolculuğu 31. bölümünü görüyoruz. En son Mets bilim ekibinin nasıl kurulduğunu anlatıyorlardı ve bu sayıda Vegapunk'ın Gorosei'ler ile tanışması, dünya hükümetinin huzuruna kabul edildiğini görüyoruz. Oda Sensei'den hep gizem açıklamasını istiyorduk ve bence bu son 18 sayıdır hem kapak hikayelerinde hem manganın olay örgüsünde birçok şeyi açıklamış oldu. En son Vegapunk'ın uydularından biri olan Pitagoras'ın bulunduğu yerde bir patlama meydana gelmişti. Hasır şapka korsanları CP0 ve Vegapunk labo katmanında sıkışıp kalmışlardı. Shaka Pitagoras'a ulaşmaya çalışıyor ve kameraları izlerken bir gölge görüyor. Hepimizin de anlayacağı üzere bu gölge olay yerine gelen Gorosei Aziz J. Garcia Satürn'ün silüeti. Imsama'nın yıkıcı gücünü gördükten sonra ben kısaltma olarak Gorosei'ye Satürn diyeceğim ki Satürn'ün gücünde de epey yıkım içeren bir şey olabileceğini tahmin edebiliyoruz. Ama bu patlamadan şu an gücünü tahmin etmek imkansız. Kameralara doğrudan müdahale ediyor ve olayın direkt olarak içerisinde yer alıyor. Zaten Satürn'ün yüzüne baktığımız zaman savaş yarası olmuş olduğunu görüyoruz ki belli ki bayağı bir savaş geçirmiş bu adam. Luffy, Zoro ve Shaka olayların ne olduğunu anlamaya çalışırken 3. katta Brook, Nami ve Edison'un Vegapunk'ın gerçek bedeni olan Stella'yı aradığını görüyoruz. Nami tabi boş durur mu? Hazine gördüğü an envanterine ekliyor ve yola devam ediyorlar. İkinci katta bulunan Robin, Atlas ve Chopper'ın Vegapunk'ın yapmış olduğu insan yapımı organlara denk geliyorlar. Vegapunk'ın serapimleri yaptığını ve klonlama işine bile girdiğini bildiğimize göre bu organların orada olması gayet normal tabi. Shaka Edison'la ve diğerleriyle iletişim kurmaya çalışsa da laboratuvardaki tüm kameralar kapanıyor ve bununla birlikte laboratuvarda artık birinin olduğunu anlıyorlar. İkinci katın sağ tarafında Sanji, Jinbei ve Stasi bulunuyor. Jinbei etrafı incelerken Sanji ise boş durmayıp Stasi'ye sulanmaya başlıyor. Üçüncü katın sol tarafında Franky, Usopp ve York'un Pitagoras'ın olduğu yere geliyorlar. Usopp, Pitagoras'ın kopmuş kafasını görüyor ve onu tanıyamadığından silahını ona doğrultuyor. Pitagoras olayın şaşkınlığını yaşarken Serapimlerden biri olan S-Snake saldırmaya başlıyor. Pitagoras ve York Gorosei'nin burada olduğunu bilmediğinden Serapim'in nasıl saldırdığını anlamakta güçlük çekiyorlar.
York ise Boa Hancock'un gücü olan Mero Mero Melo'va maruz kalıp taşa dönüşüyor. S-Snake'in gücünün ne kadar yıkıcı olduğunu zaten kaç sayıdır anlamıştık ama şaşırmadan edemiyorum tayfa. Cidden bu Serapimler muazzam. Franky S-Snake'e müdahale etmek istese de Lilith onların en güçlü varlıklar olmaları için tasarladık diyor. Luffy'lerin olduğu katta ise durum farksız değil çünkü diğer Serapimlerden S-Bear ve S-Hawk onlara saldırmaya başlıyor. Bu sayfada en çok hoşuma giden panel ise savaşamadan ölme ihtimali olan Lucci ile Kaku'yu düşünen Zoro'nun tepkisiydi. Elleri kelepçeliyken ölmelerine izin verirsem bu durum beni çok rahatsız eder. Zaten bu cümlelerinin sonrasında ise onları mecbur bir ittifaka maruz bırakıyor. S-Bear ve S-Hawk'ın saldırılarından sıyrıldıktan sonra Shark Serapimlerin hareketlerini ve komutlarını düşünüyor. Daha önce verdiği emirlere karşı Serapimler rol yapmış olabileceği ihtimalini düşünüyor. Fakat bir Gorosei'nin gelmiş olma ihtimalini Vegapunk gibi bir dahi bile aklından geçirmiyor. Bu sayıya en büyük damgayı vuran sahne ise tam olarak burasıydı. Hey Hasır Şapka ve Roronoa. Şimdilik geçmişi geride bırakalım. Geçici süreliğine güçlerimizi birleştirelim. Kelepçe yokken daha çok işinize yararız diyorlar. Bu teklife Zoro ve Luffy'nin tepkisi ayrı epikti. One Piece'te bu iğrenmiş tepkinin şekil değiştirmiş birçok başka paneli mevcut. En çok hoşuma giden ise Oden'inkiydi. Böylelikle manga sona ermiş oldu. Haftaya ara olmaması ise harika bir haber. Genel olarak manga incelemesine ve haftaya olabilecek olaylar hakkında konuşacağımız bölüme geçecek olursak bölümü puanlama yapmam gerekirse 10 üzerinden 9.1 verebilirim. Sayının büyük bir kısmı Gorosei ve Kizaru'nun girişinin laboratuvara giriş yapmasıyla ve bunun tabanının atılmasıyla geçti. Hasır şapkaları ile CP0'nun geçici ittifakı ise bu olayla birlikte gelişmiş oldu. Geçen sayılarda Luffy ile Lucci dövüşünden sonra Lucci'nin Luffy'ye bakışının biraz daha değiştiğini düşünüyorum. Lucci, Luffy ile olan güç farkının daha fazla olduğunu anlamış oldu. Gorosei Satürn'ün kamerayı imha ettiği bir sahne vardı ve burada Gorosei kendi mi saldırıyor yoksa Serapimler mi saldırıyor tam olarak bilmiyoruz ama Lucci ile Kaku'nun Gorosei'lerle kafa kafaya kalabileceği ve Lucci ile Kaku'nun CP0'dan ayrılabileceği bir sahneye denk gelmemiz bence çok olası. Denizcilerin emirlerini ve dünya hükümetini sorgulayan Lucci'nin bunu yapması bence hiç sırıtmazdı ki zaten çoğu zaman Akainu ve diğerlerinin sözlerini de Lucci dinlemiyordu. Peki ilerleyen safhalarda Lucci'yi ne olarak göreceğiz? Sizce Lucci One Piece'teki rolü tam olarak ne olacak? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Devrimci mi? Denizci mi? Bence Lucci korsan olmaya çok büyük bir aday. Adadaki gelecek olan savaşa bakacak olursak Kizaru, Gorosei ve Serapimler, Hasır Şapka Korsanları, Bonnie ve Vegapunk'a karşı. Tahmin edilmesi imkansız bir senaryo olsa da ben Luffy'lerin hedefinin Vegapunk koruyarak götürmek olacağını düşünmekteyim. Bu savaşın tam olarak sonuçlanmayacağına inanıyorum. Aksi takdirde bizim tayfa çok kayıp verebilir. Açıkçası bu ortamda Lucci'lerin rolü ise epey önemli. Manganın ve One Piece evreninin genel gidişatı gerçekten harikulade. Biliyorsunuz mangayı 6 aydır okumuyorum ve 18 sayıyı 3 günde bir anda bitirdim ve gerçekten epey harika sahne vardı. Bunlara verdiğim tepkileri merak ediyorsanız birkaçını şuraya bırakacağım. Ardından da videonun sonuna geleceğiz. Manga incelemesini beğendiyseniz ve bana destek olmak isterseniz videoyu beğenebilir, yorum atabilir ve abone olarak da tayfama katılabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kurohoshi no Sanji 1 milyon 32 milyon beli, Jinbei 1 milyon 100 beli, Zoro 1 milyon 100.01 beli. <laughs> Zoro'nunki niye böyle? <laughs> Neden onun altında kaldım? Ayrıca sen de gözüme görünme Jinbei. İyi misin Sanji? Bir şey mi oldu? Boş ver onu. 4 numarayı kendi haline bırak. Bir imparator tayfası burada. Karasakal korsanları. Sabo gitti. <gasps> Bu sefer Sabo gerçekten gitti. SHH ve Law. İkisi yan yana. Law'la Karasakal yan yana. Of, fight'a bak be. Law hakikaten nasıl kafa kafaya dövüşüyor ya. Efsanesin lan. Black Gohoru, Karasakal ve Trafalgar Law. Yeni dünyadaki galip adasında karşılaştı. Demek yine beklemeye zorlanacağız. Filo amiral olarak kahrolası derecede sinir bozucu. Bunu biliyorum ancak bu adam muhtemelen devlerin diyarı Elbaf. Elbaf mı? Kitler de Elbaf'ı buldu önden.